Hani düştü ve kökünden ayrıldı.
Sıkıntı yok. Kök vermeye başlıyor yine.
Ha.
En dip köklenmiş yine bak. Kılcal kök atmış.
Hayır hayır, onu demiyorum. Şu an kökünden ayrı. Kopuk o.
Kopuk değil ya.
Yok yok. Aşağı çevir, eline geliyor zaten.
Ama bu şey he kopmuş. Ama çabuk bu şey yapar. Sıkıntı olmaz.
Şimdi bu durumda olan birkaç tane bitkimiz oldu. Çocuklar elinden düşürdü, etti.
Ama olsun, bu köklenir yine. Hava almadığı zaman kök yapmaya başlar bu.
Ha, onun içinde tutmaya devam mı edelim?
Nemli ya. Dursun dursun yani kök yapar yine, bir sıkıntı olmaz.
Tamam.
Böyle arsız bir bitkidir bu yani.
Tamam. O zaman bir de şeyi sorayım. Bu kapak mesafesine geldiği zaman toprağa dikmemiz gerekiyor.
Yani bu dediğin gibi şu yukarıya geldiği zaman çıkartmanız gerekir bunu zaten.
Tamam.
Şuraya şu hizalara geldi mi çıkartacaksın.
Tamam. Toprağa diktikten sonra damlama sistemiyle şey yapacağız.
En güzeli.
Sulama yapacağız.
Aloe vera suyu seven bir bitki değildir.
Ha.
Bir, ikincisi güneş kesinlikle istemez.
Ha.
Güneş ve fazla su bunu sarartır, limon gibi olur, ölür.
Ha.
Susuz olması gerekiyor. Toprağının kuru olması gerekiyor.
Toprağının kuru olması gerekir.
Tabii.
Tamam. Yani onun periyodu nedir mesela işte?
Yani biz aylık sularız bunları. Toprak tamamen kurur.
Ha. Öyle mi?
Tabii.
Ha, tamam o zaman.
O şekilde yaparsan daha iyi olur.
O zaman özetlemek gerekirse bu şekilde kopuk durumda olanları tüpün içerisinde hava almayacak şekilde tutmaya devam ediyoruz.
Aynen kökleniyor.
O kendi kökleniyor. Peki o kök o jelle bağlantıya geçebiliyor mu yoksa bir üstten parmakla?
Şimdi jelin içinde hava olmadığı için başlıyor kök atmaya. Bu mesela jelde olmasın. Bir toprağa sen tutursan böyle orada da köklenir.
Hmm. Hmm.
Ama bunu diktiğin zaman su kesinlikle vermeyeceksin.
Hmm.
Su verdiğin zaman bitki tembelleşiyor. Direkt suyu çekiyor.
Hmm.
Suyla hayatta kalıyor. Kök salmaya çalışmıyor. Ama toprak kuru olduğu zaman bu bitkide kök veriyor.
Anladım. Hmm.
Kendini tutmaya çalışıyor bitki. Hayatta tutmak için kök salıyor.
Hmm.
Ama toprak yaş olduğu zaman kök salmıyor. Bitki topraktaki suyu çekerek hayatta kalıyor.
Tamam.
Biraz daha fazla çekti mi oradan çürüme yapıyor, ölüyor.
Hmm. Peki bu durumda olanları parmakla şey yaptın ya, ittin ya içine.
Hı?
O işlemi yapmamız iyi mi olur?
Yani daha iyi. Yani şu gövdeyi yeterince biraz daha sokuyoruz aşağıya doğru.
Hmm. Hmm. Tamam.
Köklenmesi için.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Rica ederim abi.
Çocuklar için çok değerli bir bilgi oldu.
Tamam.
Biz bu bitkileri hani atacak şeye gelmiştik neredeyse. Hani bu kopanları.
Şu şey yapabilirsin. Bak şöyle de göstereyim istersen. Geliyorum hemen. Getireyim. Bak mesela bunlar da böyle tek kökten gelir. Görüyor musunuz?
Hmm.
Bu şekilde böyle. Şu şekilde yapıyor.
Hmm.
Bak yeni suladık. Normalde kolay kolay böyle su vermeyiz bu bitkiye.
Ha,
Ve güneşten uzak tutarız gölge yerde.
tamam.
Bak kök nasıl? Bunun şekilde kök yapar. Yani bu köksüz de olsa toprağa soktuğun zaman bunu düşün şöyle. Bu kök yok.
Evet.
Soksan yine köklenir ama su vermeyeceksin.
Anladım. Ha, anladım. Tembelleştirir diyorsun.
Aynen, çok su tembelleştirir.
Yani yeni dikimde de suyu verdiğin zaman su hayatta tutar bitki.
Hı hı.
Suyla hayatta tutar.
Evet.
Susuz kaldıkça köke başlar bitki.
Can suyu da mı vermiyor?
Yok.
Öyle mi?
Ya diktin diyelim bunu köksüz olarak diktiğin zaman bir hafta su vermeyeceğim buna.
Hı. Ha.
O daha sonra hafif böyle fıs fıs suyla nemlendireceksin üst tarafı.
Tamam.
O şekilde kök salacak, daha iyi oluyor.
Peki bir de güneş görmesin demiştiniz. Diktikten sonra da güneşin direkt görünmemesi.
Görmemesi lazım.
Ha.
Güneş bunu böyle limon gibi sarartır, böyle yakar, daha da kötü yapar yani. Bunlar güneş görmüyor. Bol aydınlık gördüğü için yeşil duruyor.
Hmm.
Ama ben bunu koyayım buraya, akşama kadar güneş görsün, bu sararmaya başlar. Limon sarısı gibi sarı olur.
Mesela bir binanın gölgesinin vurduğu bir yere dikmek daha şey olur değil mi?
Tabii daha. Ama dış mekan değildir. Kışın içeri alacaksınız.
Ha öyle mi? Ha tamam.
İç mekan bitkisi bu.
O zaman
Yazın dışarıda tutarsın gölge bir yerde.
hmm,
Çok aşırı soğuklarda içeri almak gerekiyor.
tamam.
Bu jel donuyor hemen. Böyle sanki suda haşlamış gibi dökülür gider, çürür gider yani.
Hmm, tamam. O zaman saksı ortamında dikeceğiz. Gene iç mekanda bulacağız.
Evet evet. İç mekan evet. Aynen gölge. O şekilde bol aydınlık.
Sizin isim neydi?
Zafer.
Zafer Bey, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim.
Ara ara böyle rahatsız edersek çok teşekkür ederim.
Gel gel, sıkıntı yok. Gel abi.
Hayırlı işler olsun.
Rica ederim. Sağ olun.